Şimdi aracı çalıştır.
Tamam.
Kontağı çek. Boştayken araba gitmez. El freni kalkıksa. Tamam mı?
Sonuna kadar mı?
Şu an değil. Şu an arabayı çalıştıracaksın.
Tamam.
Çalıştır arabayı.
Korkuyorum ama.
Çalıştır aşkım.
Bak çalıştırıyorum. Bana doğru dön.
Ters tutuyorsun. Kontak öyle tutulur.
Karşıya doğru çevireceğim.
Evet. Yavaş yavaş. Bir çevir ilk önce. Dur. Bak şu ışıklar sönecek. Söndü. Şimdi çalıştır. Çevir. Kontağı.
Tamam mı?
Evet. Çevir aşkım. Çevir.
Ay.
Bırak, bırak, bırak. Heh. Tamam. Çalıştı.
Bir şeye basmayacağım.
Evet.
Tamam. Tamam.
Evet, hadi. Gaz.
Ay aşkım.
Git git, gaza bas, gaza bas, gaza bas biraz.
Nasıl gideyim?
Tamam, yavaş, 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 az bas aşkım. Aşkım az bas, bir tanem az bas.
Tamam tamam <laughs> tamam ha.
Az bas. Bas, az, ha, bas, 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 bas aşkım, bu gaza bas.
Diğerini çektim tamamen ama.
Tamam, çek. Tamam, çek. Yavaş yavaş bas, yavaş yavaş.
İyi değil mi böyle?
Evet, çok güzel.
Arttırmıyorum.
Evet, çok güzel. Biraz böyle yapman lazım.
Böyle.
Ha, şimdi düz. Ha. Aferin, bak oluyormuş. Hani yapamıyordun? İlk düşüncelerini alayım. Hani yapamıyordun?
Korkuyorum ama birazcık.
Hani yapamıyordun?
İyi miyim ben şu an?
Çok iyisin.
Döneyim mi biraz, düz mü gideyim? Buradan dönmem mi?
Dön biraz, sol yap. Sol yap.
Sol mu?
Evet. Yavaş yavaş ama.
Araba geliyor ama.
Devam gelsin bir tane, o kendi şeridinde. Alo.
Aşkım bir şey söyle.
Sol yap aşkım biraz. Devrem sonra konuşalım.
Yapamıyorum.
Araba kullanmayı öğretiyoruz. Arabadan olmayalım. Tamam, hadi görüş. Yalan oldu.
Aşkım ne yapacağım?
Tamam, hadi görüşürüz.
Yapamıyorum. Bir şey söyle.
Hadi bay bay. Aşkım gidiyorsun işte.
Ya durmak istiyorum.
Şimdi hafif sağ, hafif sağ.
Nasıl duracağım? Ay.
Ne ay, adam nerede?
Durmak istiyorum ben birazcık.
Tamam, ne yapıyorduk?
Korktum.
Ne yapıyorduk?
Korktum. Ortaya basacağım.
Debriyajla ortaya. Debriyajla kökle.
Debriyajı iyice.
Debriyaj en soldaki.
Tam gazdan çekeyim mi ayağımı?
Gazdan çek ayağını.
Tamam.
Debriyaja bas. Bir de frene bas. Durdun işte.
Ay tamam. Bu kadar mı?
Yani evet.
Yeniden mi yapacağız?
Bu debriyajdan çek ayağını şimdi mesela.
Çektim.
Çektin mi?
Evet.
Çektin değil mi? Tamam. Bak arabada bir şey olmuyor.
<laughs>
Ya ben sana güveniyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir kere daha yapalım sonra bitsin. Bir daha yapmayalım.
Niye?
Nasıl yani? İlk şeyde bu kadar çok yapılmaz.
Hayır, hayır, hayır. Yapılır. Yapılır. Şimdi ben söylemeden yapabilir misin?
Gazı.
Gazı dene biraz.
Deneyeyim biraz.
Evet.
Ay, bazen çok bastırınca korkuyorum.
Bak, 3000 devirden sonra vites ister araçlar. 3000 devire kadar, 30 yazan yere kadar.
Ben sanırım ayağım kontrolü çok edemiyorum.
Tam 30 yazan yere kadar getir bakayım bir. Getir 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 getir. Ha tamam. Ha.
Birden çekince şey oluyor. Hep orada kalması gerek değil mi ayağımın?
Evet.
Bak mesela şurada kalsa iyi.
İyi yani. Tam çek.
Şu an kalsın mı?
Gaza bas. Gaza basmıyorsun. Tamam, çektin mi debriyajdan ayağını?
Çekiyorum.
Evet, çok güzel. Yavaş yavaş, gaza yavaş bas. Aşkım her şey yavaş yavaş. Bak sen birden istiyorsun her şeyi.
Şu an iyi mi kaldığı yer ayağımın?
Çok güzel, çok güzel yani. Çok güzel sürdün. Çok güzel de kalktın yani.
Kontrol edemiyorum sadece ayağımı. Peki ne yapacağım şimdi? Ayağımı çekersem debriyaja mı basacağım yine?
Hı.
Durmak için.
Hayır bak. Direksiyonu bir kavra ilk önce. Niye duracaksın şu an? Şu 50 yazan yerin orada dur. Gördün mü?
Tamam. Oraya kadar gideceğim. Sen müdahale etme. Sen müdahale etme. Döneyim mi?
Bak çok yaklaşıyorsun buraya.
Böyle gideyim.
Evet, çok güzel. Tamam. Ayarladın zaten bunu. Ama bak bak, hayır bak, elinin orada diyorum.
Dik gideyim ben. Döneyim biraz sağa.
Buraya yanaş.
Sağa döneyim değil mi?
Evet, dur burada. Dur burada. Tamam. Dur burada. Dur aşkım.
Nasıl durayım aşkım, duramıyorum.
El aşkım. Debriyaj fren. Debriyaj fren aşkım. Aşkım debriyaj.
Debriyaja bastım. Ay aşkım.
Aşkım dur dur dur. Bir şeye basma.
Ah.
Aşkım fren o mu?
Hayır, karıştırıyorum. Karıştırdım.
Az önceki kaza faciasından sonra şu an ne düşünüyorsun? Aşkım az önceki kaza
<laughs>
faciasından sonra şu an ne düşünüyorsun?
Taş geldi.
Hadi aşkım.
<clears throat>
Şimdi araba çalışıyor mu?
Evet.
Evet, o zaman kontakla işimiz yok.
Gerek yok. Kontak.
Evet, şimdi ne yapıyorduk?
Debriyaj.
Debriyaj. Evet, çok güzel. Çok güzel. Ne yapıyorduk sonra?
Vites.
Evet, çok güzel.
Bir.
Evet, tamam, bırak artık. Şimdi ne yapıyoruz?
Fren. Değil.
El freni.
El freni.
Evet. Yavaş yavaş indirip ne yapıyorduk?
Bu araba sağa doğru ama. Ha.
Şöyle tut direksiyonu.
Tuttum.
Heh. El freni indirip ne yapıyorduk?
Şu gazı deneyeyim mi biraz?
Evet, dene.
El frenini indirmeden.
Evet. Hadi. Evet.
Şu iyi mi?
Hayır. Biraz daha yüksek. 2 20'ye kadar getir onu.
İşte o ayarlayamıyorum çünkü çok basıyorum.
Tam 20 olmasına gerek yok. Şu anda da iyi bak. Onu zaten anlarsın. Hadi şimdi.
Burada kalsın ayağım bence.
Evet, kalsın.
Bunu yapayım.
İndir. Evet.
Basıp indireceğim.
Evet. Bas.
Basmadım.
Basamıyorum. Tamam. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Frende kalıyor ayağım ama ben debriyajdan çekiyorum.
Debriyajdan çekiyorsun, gazda kalıyor. Evet bak. Bak çek şimdi debriyajdan yavaş yavaş yine. Çek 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 çek. Debriyajdan çek ayağını.
Tamamen mi?
Gaza gaza. Evet.
Ay.
Tamam işte bir tanem böyle. Baktın mı sol aynaya, araba geliyor mu?
Hayır.
Tamam da evet evet, çok güzel.
İyi, iyi miyim böyle?
Çok güzel gidiyorsun.
Şey ne yapıyordum? Frene şeyden çekip gazdan çekip
Gaza bas, çek. Gaza bas biraz aşkım.
çok
Ama bak araba tekliyor.
iyi mi?
Evet. Çizginin üstünde gitmeye çalış.
Peki bir şey söyleyebilir miyim?
Gaza bas.
Ben şu an bir dakika unuttum. Dururken ne yapacaktım?
Debriyaj bir de bak. Bak neyin üstünde git dedim ben sana.
Debriyaj,
Beyaz şeyin, evet.
çizginin
Düz gitmeye çalış.
debriyaj, fren.
Evet, debriyaj fren.
Fren yandaki değil mi?
Hayır. Debriyaj fren, evet.
Ortadaki. Tamam.
Bas gaza. Bas aşkım.
Yeter bence bu kadar.
Yeter mi? Yetmez bence.
Ama birden ayağımda şey
Sağa doğru yanaş o zaman. Orada dur.
durmayı şimdi yapalım, olur mu?
Tamam biraz. Şimdi düz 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 aşkım, bak böyle git biraz.
Yanaşayım mı daha sağa? Direksiyona bakar mısın?
Heh. Şimdi durabilir misin?
Tamam.
Debriyaja bas. İlk önce debriyaj, sonra fren. Frene bas, frene bas.
Debriyaj.
Ne demiştik az önce?
Ne demiştik? Bırakabilir miyim?
Birden basmıyor. Hayır. Araç neydi? Vites.
Kaldırıyorum.
Kaldır onu. Kaldır kaldır. Basmana gerek yok kaldırırken. Kaldır iyice. Heh, bu sesi duyacaksın. Vites.
Bırakıyorum.
Vites. Nerede olacak?
Boşta.
Şu an nerede? Heh. Tamam, kaldır.
Ayaklarımı çekebilir miyim?
Çekebilirsin. Çek. Çek çek çek. Korkma. Çek. Tekrar kalkabilir misin burada? Bence yaparsın. Aslansın, kaplansın, yaparsın aşkım.
Çalışıyor şu an.
<clears throat> Evet. İstersen istopta şey yapabilirsin.
Bu.
Tamam, öyle dursun. Çevirebilirsin bunu.
Tüm sıkıntı yok. Debriyaj.
Evet. Çok güzel. Aşkım ilk denemeye göre bence çok iyi yani.
Bir.
Evet.
Boşta bir fren deneyelim.
Fren niye deniyorsun? El freni var zaten.
Tamam. Ya şunu denemeyeyim mi? Gazı.
Gazı denemiyorsun ki, frene basıyorsun.
Ha. Oo.
Şu an. Bence iyi.
Aa, iyi. Çok iyi. Hadi bakayım. Araç geliyor mu arkadan?
Hayır.
Tamam o zaman kalkabiliriz.
Bunu yapamıyorum.
Evet, çok güzel, çok güzel. Gaza, gaza, evet, evet, evet. Çok iyi aşkım. Aşkım gaza çok basmana gerek yok. Bak. Evet, çok iyi aşkım. İkiye atabilir misin? Deneyelim mi?
Tamam. Hayır, hayır, hayır.
Deneyelim. Bak öğrettiğim gibi debriyaja bas, gaza bas.
Aşkım iki olmaz.
Bas biraz, bas biraz, bak bas biraz.
Olmaz.
Bak yol düzgün. Çizginin üstünde gitmeye çalış. Biraz bu tarafa gel.
Böyle mi?
Evet. Bastın mı gaza?
Basıyorum.
Bas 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 bas.
20'de zaten.
Bas gaza.
Çok basıyor bu.
Bas aşkım.
Ama karbotu çok basıyor.
Bir tanem bas. Sola yanaş biraz. Bas bas bas.
Aşkım yeter.
Şimdi gaza debriyaja basacaksın, sonra ikiye atacaksın. Gösterdim ya ikiye atmayı.
Hayır. Hayır.
Aşkım lütfen.
Hayır. Yapamam, yapamam.
Aşkım bir dene. Bir dene. Ya bir şey olmayacak. Bir dene.
Debriyaja bası sonuna kadar mı?
Evet, sonuna kadar basıp sana göstermiştim.
Fren. Fren.
Frene gerek yok.
Ay şeye gaza.
Gaza da gerek yok.
Gaz.
Ama şeyden sonra attıktan sonra çek.
Ayağımı çekeyim mi gazdan?
Hemen debriyaja bas.
Hemen çekeyim.
Evet, hemen çek, debriyaja bas. İkiye at, sonra gaza. Hadi.
Debriyaja sonuna kadar atıyorum.
Bas debriyaja sonuna kadar.
Frenden çekeyim mi ayağımı şeyden gazdan?
Gazdan çek. İkiye at.
Çektim.
İkiye at.
Ha.
Şimdi gaza bas.
Yavaş yavaş değil mi?
Ama hayır.
Ne?
Birden.
Debriyajdan?
Şu an kalkmaz. Şimdi bire at o zaman.
Stop etti.
Hayır, istop etmedi. Bir at. Bir at arabayı.
Geri şöyle getireceğim.
Bir, bir, bir aşkım bir. Bir aşkım bir.
Aşkım.
Gözünü sevdim, boşal. Bir. Evet.
Tamam.
Şimdi kalk bakayım hadi. El freni inik zaten, evet hadi.
Buradan.
Hadi aşkım.
Gaza basacağım.
Evet.
Dur. Yavaş yavaş.
Bak.
Ay.
Yavaş yavaş diyorsun, birden kaldırıyorsun ayağını.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi geç gaz, benzinimiz bitti. Ne benzinimiz bitti aşkım yani.